Merhaba arkadaşlar, bugün üç yüz izlenmeye özel fasulyemi yeniden göstereceğim.
Başka yabancı şeyler yazıyor ya. Ha, turuncu.
O zaman başlayalım göstermeye. İlk önce böyle bir göstereceğim. Böyle gösterimi böyle oluyor.
Adını sorsam
Helal.
Baydım birine. Evin arkasındakini baydım beyler.
Merkür'de kayalarınla
Tamam.
Bir de bir anne.
dönüyor.
Bitirdi headshot attı.
Bakın. Yapraklar.
Tamam.
Bakın bu da benim elimin boyutunda değil.
Evi de bayıyorum. Evin de canı bayağı gitti beyler.
Bakın.
Helal.
Şimdi şunu şöyle yaparsam. Ha,
Ev arkasına
Sen
bakın.
da bir tane A V M body shot attım.
ödevlerini yapar mısın?
Şöyle bir yaprak.
Böyle canı toplayacağım. Bayağı evde Helalsiniz.
Bakın.
Ekip akıyor oraya.
Şöyle maybe wow.
Soldan bakıyor, soldan bakıyor. Aynen M X kırk dokuz bakıyor. Oğlum seni alırım bak.
Bu da öbür yaprağı. Her çeşidi göstereceğim.
Seni alırım bak.
Bunu gösterdim. Ha, bu da
Helal
Evi bombalıyorum.
şöyle yapraklı güzel bir bitki.
Helalsin reis. Bunlar da bomba atıyor ya.
Sıradaki böyle güzel bir bitki.
İyice bir iki baygın yapalım.
Ve sıradaki bu bitki.
Birim yayınları daha bir çektim.
Bu bitki tam onlarda olacak. Bu bitkinin devasa büyüklüklerdeki
Yani
Reis
şeyleri var. Yapraklar.
hala ev arkası mı gösteriyor ya?
Bu da fazla büyümemiş, büyümüş olan şey.
Ne yapıyorsun sen ya?
Reis arkadanki
Burada da yeni yeni çıkan bir fasulyemiz.
Ölür ölür.
E, ta en altta böyle ortak gösterimi de
Helal be. Helal be.
Ay.
Tepede bakıyor can sağ can.
şöyle. Şurada üç tane var.
Ah, dede.
Baydım sağ camı.
Tam şurada.
Süper.
Atayım mı eve? Bomba atayım mı eve?
Dede.
Bitti mi bunlar?
Dede.
Yok.
Ee,
Hayır hayır gitme. Atmadım atmadım.
yani böyleler yani. Güzeller. Fena değiller.
H D P verdim.
Enter Milan Milan Enter.
Harbiden
Ee,
ölü, ölü dememe rağmen öldürdün, helal olsun. Helal olsun.
ben Mars gibi bir şey yani.
Arkadaşlar herkes yorumlarda helal olsun çünkü seni
Böyle buş gibi.
Selim yazın arkadaşlar.
Hadi bakayım. dört A V M'nin nasıl var? Yine A V M laneti. Vallahi bak bunlar benim psikolojimi bozuyor.
Lan suları döktün. Ha ha ha.
Aa, şuna bir A V M.
Şöyle.
Açıkta vurabilirim.
Kaçını görüm kaçını.
Bye.